Because I'm doing it, I'm working, you know?
Arkadaşlar, benim için şeker dükkanı diyorlar ya, oraya geldik. Almak istediğim şeyler vardı. Almak istediğim şeyler vardı uzun süredir. Böyle bir en son geldim. Aldığım şeyleri de göstereceğim. Bende böyle bir şey var. Hobi amaçlı çalıyorum. Belki evde gösteririm akşam. Öyle bakıyorum. Bayağı bir para harcadım. Çünkü yeni bir grupla, Türkçe bir grupla şarkılar çalacağım. Ondan şey yaptık bakalım. Birkaç pedal lazımdı. Pedal değil aslında, pedal besleme lazımdı. Onu aldık. Şimdi şöyle yürüyelim, neler var neler yok şöyle bakalım.
Apparently. And another one, like I say, you probably need a few months before we can see that guitar come in.
Gibbs Epiphone 1200 dolar. Avustralya doları bu arada. Şu Fender'in rengi çok güzelmiş. American Professional 2900 dolar. Oha.
Yep, you'd have to place a 20% deposit as a minimum.
Öküz Avrupa parayı. Şunların rengi çok iyiymiş.
Correct.
Şunların rengi hepsi çok iyiymiş ya.
Unfortunately, no, because nobody else has any, and they're very hard to get. So unfortunately, we can't price match because there's nothing to price match.
His çok iyi. Şu Mustang'ları hep almak istiyordum. Şöyle devam edelim. Gitara ilgisi olanlar.
That's correct.
Kanalın zaten suyu çıktı. Bir gün dalış, bir gün motor, bir gün araba, bir gün kamp, bir gün gitar. Böyle bir kanal oldu ya.
Don't have a guitar in stock.
Bakalım. O Gretsch'leri çok severim.
If it was here
890 dolar. Oh, bayağı ucuzmuş Gretsch. Şöyle bir gitar alasım var kendime.
then we could always do that. But because we don't have a guitar in stock,
O şu çok iyiymiş ya, renk falan. Tabii rengine bakıyorum şu anda, çok zamanım olmadığı için gitar falan çalmayacağım. Denemeyeceğim. Sadece size ortalığı göstereyim diye, etrafı. Ortalığı değil de etrafı.
$4,899,
Hem de fiyatlara bakarsınız diye, yurt dışı, Avrupa falan. Bayağı burada bir pedal falan var.
69, so it's already a fair bit cheaper than the RRP.
Aslında pedal da olsa pedal alıp para harcamak istemiyorum şimdi.
Yeah, you'd have to call us up and complain. That'd be the best way. You pay the
Burada da bass. Burada da gitar. Kaç tane? Let's pick some picks and then.
I haven't, it is a limited run, so I think it's paying
Fantastic.
Beautiful.
Do you want a bag for your stuff?
No, I'm good, thank you.
Easy.
Yeah, see you, bye bye.
Have a great day.
Yeah, you too.
Yes.
270 dolarcık harcadık. Okey, gitar pedalı için zaten şey kesindi. Yani şu anda bazen böyle gelip para harcıyorum. Şimdi gelip daha dalış ekipmanı falan alacağım. Yani o kısım, pardon. Yani o kısım belki 1000 dolara bile çıkabilir yani şey kısmı, dalış ekipman kısmı. Ama lazım sonuçta. Şimdi şunları şuraya atalım. Gitar pedalları da lazım arkadaşlar. Yani gitar pedallarım var. Onu beslemek için bundan aldım. Evde daha ayrıntılı göstereceğim. İşte bundan 2-3 tane pick zaten fazla bir şey tutmuyor. Gitar teli zaten mecbur yani. O yüzden bunların hepsi alınması gereken şeylerdi. Şimdi gidiyoruz. Akşam bir de akşamüstü şimdi tıraş olacağım. Dönüşte bir de şey yapacağım. Ne diyorlar ona? Dönüşte bir de şey yapacağım. Dalış ekipmanına bakacağım. Ne alacağım, nasıl alacağım bilmiyorum. Fiyatları da bilmiyorum. Aslında biraz biliyorum. Orada da çekerim. Konuşuruz yine bakalım. Bu da böyle bir video olsun. Şimdi geçen benim buraya gelip dalış için wetsuit kiraladığım yere geldik. Şimdi bakacağız. İndirim var dedi geçen. Eğer indirim devam ediyorsa birkaç şey almaya çalışacağız. Bakalım. Arkadaşlar iki tane option var şimdi. Bir tanesi bu. Bu benim kiraladığım, geçen giydiğim. Beğenmiştim. Çok da bilmiyorum neyi beğendim derseniz. İkincisi de bu. Arada sadece 20 dolar fark var. Birisi 2000 şey 229 dolar, bir tanesi 249 dolar. Şimdi bakacağız. Böyle biraz hangisi hoşumuza giderse onu alacağız gibi bir durum var. Sanki bu siyah daha çok sevdim. Nedense. Sanki bu daha yumuşak gibi. Birisi İtalyan, bir tanesi Japonmuş arkadaşlar. Hangisi Japon, hangisi İtalyan emin değilim.
Sorry, there's a little different.
Wrong price.
The Cressi, <laughs> yeah, the Cressi is 299 and the Tusa is 209.
Ah.
So there's a difference of $90.
209, cool.
Yeah.
So there's only two options, nothing between. İki tanesi var arkadaşlar. Bunlar daha çok freediving'e uygun. Küçük cam istiyoruz freediving'de biliyorsunuz. Bir de şey istiyoruz. Siyah. Etrafı gün ışığı gelince gözünüzü almasın diye.
The Seals mask is 109 and the Cressi one is 139.
So this is 109, the Tusa.
Yes, the Tusa 109 and the Cressi 139.
Okay, thank you.
$30 difference.
Okay, thank you. 109 dolar, 139 dolar arkadaşlar. Okey arkadaşlar. Aldık.
Çok çok doğrusunu aldım mı bilmiyorum. Çok çabuk aldım mı? Hayır. Çünkü yarın hemen havuz antrenmanı yapmak istiyorum. Bondi'de dışarısı ne olacak ve saat 7 derece. O yüzden bunu alıp nefes antrenmanı yapmak istiyorum. Yani görüntü mörüntü bilmiyorum, belki de güzel gözüküyor üstümde. Fotoğraf falan çekilmediğim için böyle aa şuna bak, bu kırmızı olsun bu yeşil olsun falan derdim olmadığı için aldım, başladık. Başlayacağız yani. Şimdilik benim küçük finlerle çalışacağım. Gözüm de fena değil. Sonra şeye döneceğiz işte zamanla. Uzun uzuna falan döneceğiz. Aslında internetten birkaç tane buldum küçük. Şey uzun, ikinci el kullanılmış. Belki ondan bile alabilirim. Çok dediğim gibi derdim değil. İşim görünsün. 100 lira bir tane ikinci el bulup alabilirim yani. Ve iyi bir şey oldu. İyi de bir denge oldu aslında. Ya bir tane 5 mm her zaman giyebileceğim. Her zaman derken uzun süre giyebileceğim. Bir tane böyle denize menize gittiğimde hafif 3 mm yazlık olanından var. Hava soğuk, havuza gittim, bu olmadı, diğerini alıyorum. Ama bu olayı kapattığım için mutluyum. Wetsuit olayı kapanmıştır arkadaşlar. Geriye kaldı gözlük. Gözlük Evan'ın gözlüğünü çok beğendim. Onunkini de almıştım zaten. Evan'a soracağım senin gözlük neydi acı diye. Evan'ın gözlüğünden alacağım. Aynısından. Aynı size, aynısı. Belki snorkelini bile aynısını alırım. Ama snorkel de şu anda çok önemli değil. Çünkü benimki işimi görüyor. Ucuzsa alırım, ucuz değilse almam. Fin kaldı, snorkel kaldı. Arabayı çalıştırdım, sıcak içerisi. Fin kaldı. Aynen fin kaldı, snorkel kaldı. İşte snorkel değil, maske kaldı. Ondan sonra hazırım. Okey, bu arada zaten antrenman yapıyor olabileceğim. Çünkü benim kendi ekipmanım var. Neyse, videoyu kapatıyorum burada. Eve gidince bir de aldığım müzik enstrümanlarını gösteririm. İlgilenen varsa dediğim gibi kanal her şeyden ortaya karışık oldu yani. Bir motor videosu, bir araba videosu, bir kamp videosu, bir dalış malış. Çekeceğiz artık, belki birilerinin ilgisini çeker. Belki iki video yaparım. İzleyince görürsünüz. Neyse, evde görüşmek üzere. Bir yarım saat sonra evdeyiz büyük ihtimalle. Okey arkadaşlar, şimdi yukarı geldik. Yukarıda benim böyle bir yerim var. Orada org ve DJ kabini falan da vardı. Ya DJ ne diyorlar? Turntable artık yok. Neyse işte orada davul var küçük bir tane. Arada böyle üstüne tepinmelik. Amfi mamfi gitar gitar. Neyse geldik aldığımız malları göstermeye. Bu kısmı büyük ihtimalle biraz gitar çalan insanları ilgilendirecek. Ama gene de gösterelim. Hani ne aldık ne ettik. Şimdi benim normal gitar pedal setup'ım şöyle. Okey. Bunlar için şunlar tel her zaman lazım oluyor zaten. Atıyoruz. Şimdi şunu aldık.
Bu bunu besliyor. Yani tek tek şey takmamıza gerek kalmayacak. Alabilirsem tabii. Çok çabuk anlatacağım yani. Tek tek her birinin pili mili var. Kimisinin pili yok veya kablo takman gerekiyor. Bundan bir tane şeye takacaksın. Bu bunları besleyecek. Olay bu. Videoyu kapatmadan bir şey söyleyeceğim. Güneş de ters mi geliyor, düz mü geliyor bilmiyorum. Çok çekim yapmadığım için gözüme geldi kesin. Sadece bir şey söyleyeceğim. Şeyde de söyledim. Dükkanda da hani bir tanesi 209 dolardı, bir tanesi 229 ve 39 dolardı. Ben de şey demiştim. Hangisini alayım, 20 dolar fark ediyor mu demiştim. Emin değildim. Büyük ihtimalle gene benim kendi denediğimi alacaktım. Fantezi yapmamak için 20 dolar etmez diye. Adam geri geldi bana, dedi ki aslında arasında 100 dolar fark var dedi. Bir tanesi de 209 dolar dedi, bir tanesi 309 dolar dedi. Ben 100 dolar fark olduğunu duyar duymaz 100 dolar daha iyi olduğuyla ilgili böyle bir şeye kapıldım. Bu daha mı iyi lan? Ayrıntılı bakalım. 100 dolar daha fazla versem olur mu diye. Demek istediğim bu tüketim çılgınlığıyla ilgili konuşmak istiyorum. Maalesef yurt dışına çıkınca daha çok anlıyorsunuz. Bir de yaşam şeylerinizi biraz daha değiştirince, dinamiklerinizi. Dediğim gibi benim için önemli olan fiyatı değil. Tabii ki fiyatı önemli. 5000 dolara 2000 dolara şey alacak halim yok. Alamam zaten. Ne aldığım, ne için aldığım, ne kadar kullanacağımla ilgili. Eğer çok iyi bir şey bulursam ve uzun süre kullanacaksam onun parasının çok bir önemi yok. Ama aldığın şey çok fazla bir şey değil, idare etsin gibi bir şeyse ona göre olmak zorunda. Yani etiketin, fiyatın veya dışarıdan duyduklarımızın bizim üstünde ne kadar etkisi olduğunu düşünün. Ben orada çok basit, bunu çok takmayan bir adam olarak ve çok basit bir örnekte onun aradaki farkın 100 lira olduğunu duyduğum andan itibaren gözüm direkt pahalı olanına şey yaptı. Kaydı. İşte ona bakıyorum, işte de versem mi? Param da var, verebilirim yani. 300 dolar da verebilirim yani. 200 zaten vermişsin. 100 dolar verirsin. İstediğin şeyi alırsın. O daha yumuşak falan filan diyorsun. Sadece şey kısmını anlatmaya çalıştım. Psikolojik olarak anlatmaya çalıştım. Giydiğiniz tişörtün, yaptığınız şeyin, diğer insanların, düşün bu sadece etiket. Etiket sadece fiyatta olmuyor ki, bu çok önemli. Yani insanlar bir şey alırken, iki gömlek alırken her zaman etiketinin pahalı olanın daha fazla olduğunu düşünüyor. Psikolojik olarak. Bir de normal hayatta düşünün yani sizi etiketleyen insanları düşünün. Ne kadar üzerinize etkisi var. Bir şeyi beğenip beğenmemenizle ilgili. Ben kendi açımdan şunu fark ettim. Benim eskiden beğendiğim çoğu şey aslında başkalarının beğendikleri şeyler. Başkalarının beğendikleri şeye sahip olmak istiyorum. Çünkü onun iyi olduğunu düşünüyorum benim için. Sadece böyle bir videoyu kapatırken böyle bir aklıma bir şey geldi. Böyle üzerinde 2 dakika konuşayım istedim. Bu tamamen benim düşüncem. Benim hayata bakış açım. Doğru olacak diye bir şey yok. Herkesin kendi hayatı, herkes istediği gibi yaşar. Benim fikrim de olacak diye bir şey yok. Hatta benim fikrim değişebilir bile. 3 yıl sonra belki başka bir şey anlatacağım. Ama şu anda gördüğüm bu tüketim çılgınlığı ve Etiket merakı, para merakı, gösteriş merakı, tişörtüm en iyisinden olsun. Yani bazen adam basic bir tane tişört giyebiliyor. 10 dolarlık. Burada 5 dolarlık bir tişört giyebiliyorsun ve çok da güzel gözüküyorsun. Sana çok yakışıyor. Ama biz şuna odaklanıyoruz. Ben o tişört içinde nasıl hissediyorumdan ziyade eğer 100 dolarlık tişört giydiğim zaman 100 dolar olduğunu bildiğim için bende yarattığı hisle ilgili. Anlatabiliyor muyum? Onunla ilgili biraz böyle bir konuşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.